Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'teki haftalık indirimleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak patates ve soğan fiyatlarına hemen bir bakalım. Soğanın kilogram fiyatı dokuz lira doksan beş kuruş. Patatesin de kilogram fiyatı yine dokuz lira doksan beş kuruş. Şimdi de yoğurtlardaki indirime bakalım. Mis markasının yoğurdu indirime girmiş. Şöyle üç kilogramlık yüzde sıfır nokta altı yağlı, az yağlı bir yoğurt. Fiyatı da doksan dokuz lira elli kuruştan yetmiş dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Ve burada da Ülker tereyağı paket margarinler var. iki yüz elli gram ve bunların da fiyatı yirmi yedi liradan bir liralık bir indirimle yirmi altı liraya inmiş. Ve İçim markasının taze kaşar peynirleri de indirime girmiş. Şöyle bunlar da yedi yüz gram ve tam yağlı. Fiyatları da iki yüz yirmi dokuz liradan yüz seksen dokuz liraya inmiş. Ayrıca Mis markasının yarım yağlı tost peynirleri de indirime girmiş fakat burada kalmamış. bir kilogramlık olanların fiyatı iki yüz yirmi liradan yüz yetmiş dokuz liraya inmiş. Mis markasının lor peynirleri de indirime girmiş. Şöyle bunlar da beş yüz gram. Fiyatları da otuz yedi lira elli kuruştan yirmi dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Burada da yine aynı markanın yarım yağlı taze beyaz peynirleri var. Bunlar da altı yüz elli grammış ve fiyatları da yüz yirmi üç liradan doksan dokuz liraya inmiş. Ve bu hafta tüm marketlere Torku markasının yarım yağlı sütleri geldi ve indirimli fiyattan satılıyor. Bugün de şok marketlere geldi şöyle gördüğünüz gibi. Normalde fiyatları kırk lira bandında. Fiyatı da gördüğünüz gibi kırk dört lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa indi. Bütün marketlerde aşağı yukarı aynı fiyattan satılıyor şu anda. Ve burada da Leo markasının kırma yeşil zeytinleri var. İndirimde olan şöyle gördüğünüz gibi dört yüz gramlık kavanozlardan. Fiyatları da yetmiş dokuz lira elli kuruştan elli dokuz lira elli kuruşa indi. Ve Çaykur markasının çayları hala indirimde. Gördüğünüz gibi beş yüz gramlık olanları. Rize çayın fiyatı seksen dokuz lira doksan kuruş. Tiryaki çayın fiyatı da yine seksen dokuz lira doksan kuruşa indi. Burada ise Cansız Baby markasının şampuanı indirime girmiş. Şöyle gördüğünüz gibi yanında da bebek şampuanı var. İkisi birlikte satılıyor ve fiyatı yüz otuz beş liradan seksen dokuz liraya inmiş. Anadolu Mutfağı markasının esmer pilavlık bulgurları da indirime girmiş. bir kilogram ve fiyatı yirmi liradan on sekiz lira elli kuruşa inmiş. Ve şurada bir litrelik ayçiçek yağları hala indirimde. Evim markasının yirmi üç Ağustos'a kadar geçerli bir indirim bu ve fiyatları kırk sekiz lira. Burada ise Comfort markasının geri dönüşmüş kağıt havluları var. Hem de tuvalet kağıtları var. İndirimde olan şöyle bakalım. Altılı kağıt havlunun fiyatı kırk dokuz liradan kırk dört liraya inmiş. Şöyle doksan yapraktan oluşuyormuş.
Tuvalet kağıtlarının da fiyatı elli sekiz lira elli kuruştan elli iki lira elli kuruşa inmiş, on ikili bu da. Ve iki katlı. Ve Bingo markasının yumuşatıcıları da bu hafta indirime girdi. Şöyle bakalım, bin dört yüz kırk milim. Ve bunlar altmış yıkama oluyor. Da yüz on yedi lira elli kuruştan seksen sekiz liraya indi. Ve burada da John's Baby markasının bebek yağları ayrı olarak indirime girmiş. Şöyle iki yüz milim. Fiyatı da seksen dokuz lira doksan kuruştan altmış iki lira doksan kuruşa inmiş. Şöyle Cliana markasının şampuanları indirime girmiş. Bunlar da altı yüz milim. Böyle kepekli saçlar için olan var. Şöyle güçlü ve parlak saçlar için. Fiyatları da yetmiş altı lira doksan kuruştan altmış dört lira doksan kuruşa inmiş. Yine John's Baby'nin bir ürünü indirime girmiş. Şöyle bebek sabunu. Sütlüymüş ve doksan gram. Fiyatı da otuz dört lira doksan kuruştan yirmi dört lira kırk kuruşa inmiş. Hemen şöyle yan tarafta da Dove markasının sabunu var. Bunun da fiyatı otuz yedi lira elli kuruştan yirmi sekiz liraya inmiş. Burada ise topluca indirimlerin olduğu bir reyon var. Hemen buraya da bakalım. Şöyle Torku'yu göstermiştim. yirmi dokuz elli inmiştim. Şöyle Amigo markasının taco aromalı atıştırmalığı var. Bunun da fiyatı on iki lira elli kuruşa inmiş. Ve yine Amigo markasının boncuk fıstıkları var. iki yüz gram. Bunların fiyatı on dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Ve şöyle Biskrem bisküviler. Fiyatları on altı lira elli kuruşa inmiş. Üst tarafa geçelim. Burada da çerezli cipsler var. Üçlü olarak satılıyor. Fiyatları yirmi dokuz lira doksan beş kuruştan yirmi dört lira elli kuruşa inmiş. Burada ise Saklıköy bisküviler var. Bunlar da üçlü paket ve çikolata kremalıymış. Fiyatları da yirmi dokuz lira elli kuruşa inmiş. Şöyle Cafe Crown markasının latteleri indirime girmiş. İçerisinde on adet paket var. Fiyatı da altmış dokuz liraya inmiş. Ve Doktor Oetker markasının şöyle sade krem şantileri var. Fiyatları da altmış bir lira elli kuruştan kırk altı lira elli kuruşa inmiş. Burada ise enerji içeceği var. Şöyle iki yüz elli milim. Fiyatı da yirmi liradan on dört lira elli kuruşa inmiş. Hemen şöyle üst rafta da makarna sosu var. Bakın fesleğenliymiş bu. yüz doksan gram ve fiyatı seksen dokuz lira doksan kuruştan altmış beş liraya inmiş. Yine aynı markanın makarna sosu indirime girmiş. Bu da Napolitan makarna sosu. üç yüz kırk gram ve fiyatı altmış beş liraya inmiş. Burada ise reçeller var. Vişne reçeli ve çilek reçeli. Bunlar da üç yüz seksen grammış. Fiyatları da otuz iki lira elli kuruştan yirmi yedi lira doksan kuruşa inmiş. Ve şöyle Ülker Hobi çikolata kremalarım üç yüz elli gram ve fiyatları kırk dört doksanaymış.
Burada da şöyle benim o çikolatalı bisküviler var. iki yüz kırk gram. Fiyatı bayağı bir çok ama yani şimdi bu indirime mi girmiş anlayamadım. Gördüğünüz gibi elli dört lira elli kuruş. Evet, Şok Market'te indirime giren ürünler bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.